Tamam, onu da devir çık. Onu da devir çık.
O da devrildi.
Çık! Çık çık. <laughs> Allah'ım.
Yine kutularını diyor. Kapıya yaklaştığı için rahat.
Ayberk çık. Çık yine sen. Ne olur ne olmaz.
Lan niye çıkayım be?
Çık. Kaç tanesi kalmıştı?
Beş.
Tamam işte, doğru yönlendirmişim.
Oh. Beş saniye kala çıktı.
Değil mi? Evet.
Hadi bir kutu aç bize. Yine kapının yakınlarından aldın, bakalım ne çıkacak.
O, orada var ya bir şeyler, ben inanıyorum.
Ne var?
He, numarası küçük ama olsun.
Numaranıza göre veririz, dert etmeyin siz.
otuz dokuz kırk.
<laughs> Kaçmış?
Ha?
otuz dokuz kırk.
otuz dokuz kırk.
Evet.
Sana büyük, sana küçük.
Evet, neyse hallederiz.
Bana biraz fazla küçük.
Hallederiz.
Bakalım mı başka neler çıkarmış?
Bakalım.
Boyama kitabı, Şam'dan flash derliği. Toplam değeri yüz iki lira.
İyi iyi, yüz iki lira güzel.
Güzel. Bravo.
Şam'dan boyama kitabı.
Şam'dan yani. Boyama kitabı zaten Selim abiye gidiyor.
Selim'in, Selim'in, evet, onun çocuğuna.
gidiyor. Evet, Şam'dan'ın Şam'dan. Şam'dan'ı da artık kullanırız bir yerde.
Toplam ödül değeriniz üç bin doksan yedi lira oldu.
Aferin Ayberk sana.
Güzel, güzel.
Biz de gelelim mi dördüncü soruya?
Gelelim.
Görelim.
Görelim.
O zaman gelelim görelim dördüncü soruyu.
O zaman gelelim görelim.
Hadi dördüncü soruyu görüyoruz.
<laughs>
Seyir defterini kaybetmiş olan bir kişinin iş yeri neresidir? Fırın, gemi, lokanta, televizyon.
Seyir defterini kaybetmiş olan bir kişinin iş yeri neresidir? Fırın ve lokanta değil.
Neden değil?
Kararımca. Ne bileyim, bilemedim.
Peki.
Gemi diye düşünüyorum.
Tam diyecektim ki Ayberk bilir mi? Birden gemi diye düşündüğünü söyledin.
Ya ben istemiyorum jokerlerimi kullanmak.
Peki. Zorla kullandırmıyoruz.
Gemi demek istiyorum ben.
Gemi cevabını kabul edelim mi?
Edelim.
Edelim. Ayberk, eğer cevap doğruysa kırk saniye vaktin olacak.
Çok güzel.
Bu sefer yapabilecek misin?
Topların hezimetine uğradım az önce ama şimdi inşallah.
Evet diyorsun.
Ki senin işin topları yakalamaktı.
Onlardan kaynaklı yani. Seninle alakası yok, onlardan
Evet.
Bıraktığın spor hayatında.
kaynaklı.
Evet.
Şimdi ise onları savurman gerekiyor.
Evet.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Sen bize gemi cevabını verdin.
Pişiyorum ya. Gerildim. Vermeyeyim mi? Ne yapayım ya artık?
Verdin, bitti.
Verdim. Bak, o zaman geçti diyorsunuz.
Verdin, artık iş işten geçti. Bakalım gemi doğru cevap mı?
Bakalım. Şimdi oynamaya başlayacağım müzikte.
Evet, hoşuna gitti müzik. Doğru cevap.
Koş!
Kapanmadan kazan kırk saniyen var.
Ay bak Allah aşkına de- devir devir devir. Devir. Devir.
Ah, olmadı.
Evet tamam, git diğerine devir. Hadi. Nişan alma, devir zaten. Tamam hadi şimdi şey. Al al al, daha zamanım var bebeğim.
Anahtarı çıkarmaya çalışıyor.
Hadi hadi. Aç aç.
Yeri şaşırdık, yeri.
Aç.
Ayberk çık bence. Çok fazla zamanı kalmamış olabilir.
Zamanla dikkat et Ayberk.
Ayberk çık. Çık al al çık al çık çık.
Çıkayım mı? Alayım da çıkayım ama ya.
Al çık al çık. Işığı da alaydın. Abartma olayı, abartma.
Değil mi?
<laughs> Taktım ben. Çık çık.
Çok güzel. <laughs> Oraya kadar oyalandı.
Ulan. Vallahi var ya.
Neredeyse orada kalıyordun Ayberk.
Terbiyesiz ya, yüreğime iniyordu.
Ama anahtarı çıkar. Kilidi açmayı başardın mı Ayberk?
Evet, evet.
Kilidi de açtın.
Açtım.
Ne çıktı içinden?
Bir günlük Aikido çalışma esasları ile iş yaşamında yönetim becerilerinin geliştirilmesi eğitimi.
Ya Aikido'yla iş yaşamında beceri eğitimi.
Sana geldi. Evet. Nasılsa artık. Güzel.
Hanginiz gider buna?
Ayberk gitsin ya. Kalsın onunla. Ayberk gidersin değil mi?
Bir kutu daha açar mısın? Ay bir, bir kutu daha Ayberk.
Açayım. Oo, bu ağır.
Fön makinesi çıktı.
İyi güzel güzel.
Bu da
Bu da
Güzel işe yarayan şeyler çıktı.
benim.
Osman abiye gitsin ya.
Bu da benim. Hepsi benim.
Bu da Osman abiye gidiyor. Selim abinin de seti çıkmak üzere inşallah.
Çık inşallah. İnşallah. Bu, bunda çıkarıyorsun artık Ayberk değil mi?
Evet.
Bu turda çıkarsın artık. Kilidi de açmış.
Artık evet. Evet bence çıkarır artık.
İçeriden neler çıkarmış bakalım sayalım. Bir sürü şey var. Saç kurutma makinesi, saç şekillendirici set, yönetim becerilerinin geliştirilmesi eğitimi Aikido'yla.
Evet o.
Toplam değerleri dokuz yüz otuz sekiz lira.
Bravo.
Osman abiye, Selim abiye,
Osman abiye çalıştım bu sefer.
Osman abi senin için abi.
sete.
Değil mi?
Toplam ödül değerimiz de dört bin otuz beş lira oldu. Biz de beşinci soruya geldik.
İyisin Ayberk, iyisin. Hadi bakalım.
Baraj sorusu bu. Bunu bildiğiniz anda şu ana kadar topladığınız her şeyi ve bu soruda toplayacaklarınızı alıp gidebiliyorsunuz.
Tamamdır.
Beşinci soru. Genellikle denize ya da havuza girmeden en az ne kadar zaman önce yemek yememiz önerilir? on beş dakika, otuz dakika, altmış dakika, yetmiş beş dakika.
Yarım saat. Yarım saat derler. Demezler mi?
Bilmiyorum, sana öyle diyebilirler de.
Ayberk gelsene buraya. <laughs> Ayberk'i çağıralım. Joker kullanayım.
Joker kullanacaksın.
Kullanayım çünkü emin değilim bu sefer.
Kullanıyoruz yer değiştirme jokerini.
Ha.
Ayberk gel yukarı.
Ya kullanmasa...
Geliyorum.
Dur, dur, dur gelme.
Dört, bir dakika. Bir dakika, son, son bir dakika.
Ben onu yapamam, vazgeçtim. Vazgeçtim, onu yapamam.
Neyi yapamazsın?
Onu çekemem oraya.
Hiç belli olmaz.
Vazgeçtim.
Ya çektiğin
Hayır.
Bak
kadar gelsene şimdi.
Hayır.
çekebilirsin.
Hayır çekemem.
Onu ufacık kızlar çekti dışarıya.
Ufacık kız, ben hayır ben çekemem.
Çekersin, altında tekerlekleri var. Çekersin.
Ayberk gel hadi.
Hadi gel hadi Ayberk.
Yarım saat derse öldürürüm.
Çekersin. Çok rahat çekersin.
Efendim?
Çekersin. Biz de seni çekmeye çalışırken görmekten büyük keyif alacağız.
Çeker mi? Ben burada mı kalıyorum, aşağı mı iniyorum şu an?
Ha? Seni şimdi aşağı yolluyorum.
Aa, <laughs> çok
Kolay gelsin.
Al.
Hadi bakalım Öykü.
sağ ol.
Al. Ellerinden öper bu da al.
Bu niye benim sen devirdin hepsini, buna gerek yok.
Ona gerek yok. Seni şöyle alayım.
Yok mu?
Ona gerek yok. Zaten açtı.
Bence de.
Kilidi açtın değil mi kesin?
Açtım açtım. Ama şu öndekileri falan böyle bir açması lazım. Rahat çıkarması için tabii.
Onu şimdi seslenerek hemen yönlendirirsin.
Evet.
Önce bir soruyu cevaplayalım tabii. Öyle bir küçük detay var.
Evet ya bir ona gelelim. Ben sanki çok biliyormuş gibi çağırdı beni. <laughs> Ee, benim aklımda kalan bir altmış dakika.
Ee, ya bana genelde hep öyle derlerdi hani yemek yedikten sonra altmış dakika bekle. Bu mideye kramp girmesin falan.
Aha.
Yani altmış dakika diye düşünüyorum. Düşüncem bu.
Bu arada diğer jokeri de kullanabilirsin aynı soruda. Soru değiştirme jokerini. Bu soruyu mutlaka cevaplamamız lazım biliyorsun. Çünkü bu beşinci soru. Bunu doğru bilemezseniz şu ana kadar çıkardığınız dört bin otuz beş liralık ödül de gider. Ayrıca da çıkmaya hazır şu yeni doğan setini Selim abiye gönderemeyiz. Hesabını verirsiniz beraber.
Selim abi bize kızar. Evet. O zaman biz soruyu değiştirelim mi? Değiştirelim tabii.
Gelsin yeni soru. Bir saatin dörtte biri hangisidir?
Heh. Böyle gel bana. O zaman evet, güzel oldu.
Öyle geldik zaten.
Bir saatin dörtte biri, evet, on beş dakika demek istiyorum ben buna.
on beş dakika cevabını kabul edelim mi?
Şimdi iyi. Öyle bir öyle bir baktınız ki hakikaten sanki yanlış gibi geldi böyle yani.
<laughs> Emin olamadım.
yetmiş beş mi acaba? on beş dakika demek istiyorum.
Kabul edelim mi?
Edelim.
Peki. Öykü,
Evet.
eğer cevap doğruysa içeride elli saniye vaktin olacak.
Evet.
Şu yeni doğan oda setini çıkarabilecek misin?
Çıkarırım herhalde.
Çıkarırsın ama sana söylemediğim küçük bir sürprizim var.
Değil mi? Ne o?
<laughs> Hazır mısın?
Acı çekiyorum, hazırım.
Kilidi açtı ya Ayberk.
Zinciri çıkartmamış değil mi?
<laughs> Hayır, zincir de çıkarttığını söyledi. Evet.
Ee?
Şimdi o oyunun kilidini açtığı için oyun tamamlandı. İçeriye girdiğin zaman bir de oyun başlatmak zorundasın.
Ne?
Ya
Hayır.
oyun başlatmak zorundasın. Sonra çıkarabilirsin o seti. Şimdi soru geliyor. Hangi oyunu başlatacaksın?
Gölge oyunu diyelim mi?
Tamam, gölge oyunu. Araba için.
Tamam.
Tamam, gölge oyununu başlatacaksın. Seni uçarken göreceğiz.
Ee, hadi hayırlısı.
Ekranda gördüğünüz kahramanı kol hareketlerinizle yukarı doğru seri bir şekilde çıkartmalısınız. Karşınıza çıkan camı hem el hem de ayak hareketlerinizle kırmaksa yapmanız gereken diğer görev. Sol üst köşede görünen araba tamamen sarıya döndüğünde oyunu tamamlamış olacaksınız. Artık arabayı kapıdan dışarıya çıkartabilirsiniz. Sen bize on beş dakika cevabını verdin. Bakalım cevap doğru mu?
Doğru cevap Öykü, kapanmadan kazan, elli saniyen var.
Hızlı yap, hızlı. Daha hızlı, daha hızlı.
Yapıyorum.
Daha hızlı.
Uçmuyor.
Kolları kırma, iyice dik yap böyle, dik.
Yeter mi?
Devam, devam, devam. Daha ne yeter? Daha var hadi.
Ne yapıyorsun?
Yok.
Oyunu mu bitirtmeye çalışıyorsun?
Evet bitir, devam, devam, devam.
Hayır, başlatması yeterliydi.
Devam. Neyi başlatması?
Yeter.
He öyle mi?
Oyunu başlattı zaten. Tabii bitirmeye mi çalışıyorsun?
Öyle mi? Ben onu unuttum.
Çabuk ol Öykü.
İt onu it. Tamam, önünde engel yok, it. Ha gayret hadi.
Aa!
Hadi Öykü, çabuk olmalısın.
Devam.
Verildim mi?
Devam, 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 devam.
Öykü döndür çek. Bir şekilde bul yolunu.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Hadi.
Bravo.